Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen Allah'ım! Bu mübarek cuma gününün yüzü suyu hürmetine biz aciz kulların ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa dertlilere deva, hastalara şifa, borçlu kullarına edalar nasip et ya Rabbim. Biz kulların dualarını kabul et Allah'ım. İlahi, Cuma günü hürmetine hayatın şereflisini, rızkın bereketlisini, vücudun sıhhatlisini, ahlakın faziletlisini, evladın edeplisini nasip ve müesser eyle Rabbim. Allah'ım, sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, sana bükülen boyunları, sana yalvaran dilleri ne olur boş çevirme. Amin.